Arkadaşımı alalım. Hah. Canlı yayına katılıp yaşadıklarını anlat gel. Ne oldu? Seni bir daha mı almıştık? Evet, yüzü değişmiş. Gençleşmişsin, buyur.
Şimdi biz aşağıdaydık, yine barikata bayrağımızı asmaya gittik. Yine çevik kuvvetin sert müdahalesiyle karşılaştık. Biber gazları mı, portakal gazları mı, her türlü gaz atıyorlar yani. Çok zor durumdayız. Vali destek çıkıyorum demişti. Yani bu mu desteği bize? Bu mu, biber gazı mı bize desteği?
Ihlamur kokusu. Sen yanlış anlamış olabilir misin?
Ihlamur kokusu vallahi kimyasal madde galiba ya.
Onlar ses bombası sesi de. Az önce ses bombaları yine atıldı. Birkaç tane ses bombası. Biz mi ekrandayız, Taksim mi ekranda? Biz ekrandayız. Evet, çok tehlikeli. Bunu yakalamışken gösterelim. Kızıl bir tişört üzerine Angry Birds, sinirli kuşlar, kuş cıvıltıları diyordu. Evet, kuş cıvıltısı o kuşlardan biri. Burada bu nasıl bir örgüt Angry Birds?
Angry Birds sen değilim, ben genç ama tanımam.
Olsun, biz yine de bunlara inanmıyoruz. Bu çapulcuların sözüne mi inanacağız, gördüğümüze mi inanacağız? Evet, Angry Birds'ten bir çapulcu. Hadi sen git, arkadaşların gelsin.